Abi sepeti açıyorlar ya.
Niye açıyoruz gençler sepeti?
Abi içinde ne var diye kokladık.
Ayıp değil mi? Ayıp değil mi?
İçinde ne var diye aragaz mı var Allah aşkına ya?
Var ki.
Ya ne var? Abi
Aragaz verince gidiyor gidiyor.
Abi aragaz vereyim ya. Kaç gündür aragaz
Nereye gidiyor?
İleri.
Ha.
Abi bir tur aragaz.
Ben istersen verebilirler. Al, hadi.
Bir tur aragaz
Ay minnacık vereyim.
Hepiniz bir sefer yapın gidin.
Çok verme, çok verme, çok verme. Az ver.
Yapayım mı?
Diğer tarafa, diğer tarafa.
Abi bunun annesi kızıyor, buna verme tamam.
Sen Sağlık Bakanı mısın?
Ay ben biliyorum. Bunun annesi. Ay buna verme.
Ben bu-
Ay buna verme. Bunun annesi kızıyor. Vallahi.
Hadi
Ne bu deniyor mu bu dangalak mı bu ne bu anlamadım.
herkes bir kere yapsın gideceğim, işim var hadi.
Kızıyor, söylerim Buna yaptırma abi.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ne olur. Bunun annesi kızıyor vallahi.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sen de yap. Sen de yap bir kere Fenerli.
Fazla yapma.
Bırak Fenerli fazla yapsın.
Bazı geceler vardır unutulmaz.
Oğlum.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 ananı.
O kadar verdin ki ama.
Ben de vereyim.
Dağ başında soğuk varmış.
Tamam gel sen de ver gel.
Ay bu vermiyor.
Dur o da versin gideceğim ben. Tamam hadi yeter hadi.
Çekiyorum. Abi hadi.
Yok lan yok. Adamın işi gücü var.
Hadi benim işim var gençler görüşürüz.
Abi süreyim mi?
Abi sen YouTuber mısın?
Evet.
Nasıl abi?
Abi YouTuber mısın gerçekten?
Oo.
Abi şey ne?
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun çocuklar.
Çekiyor mu?
Evet.
Çekiyor mu?
Hadi görüşürüz.